Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'nın önderliğinde Zonguldak'ta sektörel çeşitliliğin sağlanması, istihdamın artırılmasına yönelik yapılan çalışmalar ve geliştirilen projeler dahilinde Çaycuma Ticaret ve Sanayi Odası ile işbirliği halinde Zonguldak Valiliği'nin himayelerinde kurulan TDİ Sera OSB'ye ait 56 hektarlık alanda 25 dekar büyüklüğünde 15 adet sera parselinin altyapı inşaatı tamamlandı. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir açıklamasında, bilindiği üzere Zonguldak Çaycuma TDİ Sera OSB proje alanı, Çaycuma ilçesi Ayvazlar Mahallesi ve Burunkaya köyleri sınırları dahilindedir. Altyapısı tamamlanan ve üst yapısının 2023 yılında tamamlanmasını ve üretime geçmesini planladığımız seralarda öncelikle salkım domates olmak üzere sebze ve süs bitkileri üretimi yapılmasını hedeflemekteyiz. Toplamda 375 dekarlık alanda kurulacak sera işletmelerinde 2-3 kişi çalışacağı öngörüldüğünde yaklaşık 1000 kişiye doğrudan istihdam sağlanacaktır. Kurulacak seralar topraksız tarıma yönelik ve ileri teknolojiye sahip teknolojik seralar olacaktır. Üretimin birlikteliği, kalitesi, standardı ve TDİ Sera OSB projesinin sürdürülebilirliği açısından kurulacak seraların mimari ve teknolojik özellikleri Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından onaylanmış üst yapı modül projelerine uygun olarak tek tip olarak inşa edilecektir. Zonguldak Çaycuma TDİ Sera OSB alanı Zonguldak Limanı'na 45 km, Bartın Limanı'na 50 km, Çaycuma Havaalanı 15 km, Filyos Endüstri Bölgesi'ne 25 km mesafededir. Zonguldak Çaycuma TDİ OSB alanı Ankara 245 km, İstanbul'a 450 km ve D100 karayoluna yaklaşık 100 km mesafededir. Lokasyon itibariyle Karadeniz limanları arasında avantajı olan Zonguldak Karayolu ve demiryolu bağlantıları sayesinde önemini artırmıştır. Zonguldak Limanı'ndan Ro-Ro seferleri, Ukrayna'nın Odessa, Skadovsk, Evpatoria ve İlyekevs limanlarıyla Rusya'nın Novorossiysk limanında düzenlenmektedir. Zonguldak ili Çaycuma ilçesinde sıcak ve ılıman iklim hakimdir. Gece gündüz sıcaklık farklı düşük yıllık sıcaklık ortalaması 13.9 santigrat derecedir. Ilıman iklimi ve lojistik üstünlüğü bölgenin önemli avantajlarıdır. Zonguldak Çaycuma TDİ OSB altyapı inşaatı 29.06.2021 tarihinde Tarım Orman Bakanlığı tarafından ihale edilmiş olup 15.12.2022 tarihi itibariyle parke yol, doğalgaz, ihata duvarı, içme ve kullanma suyu, elektrik dağıtım hattı, aydınlatma, telekomünikasyon, yağmur suyu ve kanalizasyon altyapısı tamamlanarak parsel tahsisleri yapılmıştır. Üst yapı inşaatlarını 2023 yılında tamamlayarak yıl sonuna doğru üretime geçmeyi planlamaktayız. İlimizde sektörel çeşitliliğin sağlanması, istihdamın artırılması yönünde yaptığımız çalışmaların neticesinde ortaya çıkarmış olduğumuz bu proje çok kritik bir projedir. Değeri zamanla çok daha iyi anlaşılacaktır. Bu süreçte bizlere desteğini esirgemeyen, iş ve işlemleri yakından takip eden, süreçleri hızlandıran milletvekillerimiz Polat Türkmen'e, Ahmet Çolakoğlu'na, Hamdi Uçar'a çok teşekkür ediyorum dedi.